Yukarıda verilen 2 numaralı cümle ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Rock müzik 1940'lı yıllarda ortaya çıkan rock and roll'un devamı niteliğindedir ve 1960'lı yıllarda İngiltere'deki The Beatles gibi grupların yansıttığı British Invasion sayesinde rock müzik gelişmeye başlamıştır. 1960'lı yılların başlarında dünyaya hakim olmaya başlayan rock müzik ile geleneksel Türk halk müziği ezgilerinin birleşimi olarak karşımıza çıkan Türk rock müziği bu özgün özelliğiyle Anadolu rock müziği olarak adlandırılmıştır. Birinci cümlede anlatılan durumla çelişen bir durumdan bahsetmektedir. Birbiriyle çelişen bir durum söz konusu değildir. O yüzden A'yı eledik. Birinci cümlede anlatılanların kimi ülkelerdeki etkilerinden söz edilmektedir. Sadece Türkiye'deki etkisinden söz ediliyor. Kimi ülkeler diyebilmemiz için diğer ülkelerden de bahsetmiş olması gerekiyor. O yüzden B şıkkını da eliyoruz. D şıkkında birinci cümlede anlatılanların gerekçesi aktarılmıştır diyor. Ama ikinci cümlede ve bir gerekçenin bahsedildiğini görmüyoruz. Birinci cümlede anlatılan durumla ilgili açıklama yapılmıştır ifadesine baktığımızda herhangi bir açıklama yapıldığını görmemekteyiz. Fakat birinci cümlede belirtilen durumun etkisiyle ortaya çıkan yeni bir oluşumdan bahsedilmiştir ifadesi doğrudur. Anadolu rock müzik olarak adlandırılan yeni bir müzik anlayışının ortaya çıktığını bize anlatır ikinci cümle. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır.